İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar arkadaşlar. BİM yirmi beş Nisan Cuma aktüel ürünler çıktı. Anne bebek ürünlerinden züccaciye, örgüye kadar birçok ürün olacak. Hepsini tek tek inceleyelim. İlk olarak cam salata kasesiyle başlıyoruz. otuz santim çapında yüz yirmi dokuz lira. on sekiz santim çapında bir tava geliyor. Gri ve siyah renklerde yüz kırk dokuz lira. Tek fiyatlı çelik ürünler paslanmaz. Tencere on dört santim, sahan on altı santim iki yüz doksan dokuz lira. Yanmaz yapışmaz krep tavası otuz iki santim iki yüz doksan dokuz lira. Şarjlı doğrayıcı paslanmaz bıçakları vardır iki yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe'den dörtlü meşrubat bardağı yüz elli dokuz lira. Yine Paşabahçe'den altılı su bardağı iki yüz yetmiş beş cc yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe'nin altılı çay bardağı ise iki yüz kırk dokuz lira. Kahve yanı bardaklar geliyor dörtlü şekilde iki yüz on dokuz lira. Çok amaçlı cam kase otuz iki buçuk lira. Renkli desenli cam tepsi yetmiş dokuz lira. Mutfak bıçakları rengarenk elli dokuz lira. Tencere seti geliyor, dokuz parçadan oluşuyor. Çıkartılabilir takma sapı vardır. yirmi santim tavası, yirmi dört santim cam kapaklı tava bin dört yüz doksan lira. Farklı renklerde silikon mutfak gereçleri yirmi iki buçuk lira tane fiyatı. Lavdan kapaklı kavanoz bin elli cc otuz beş lira. Yine lavdan kapaklı kavanoz bu sefer beş yüz elli cc yirmi beş lira. Altılı mini kaseler doksan dokuz lira. Süzgeçli kesim panosu kırk beş lira. Buzdolabı için oldukça kullanışlı bir ürün arkadaşlar. Organizerler geliyor. Dik sepet halinde yetmiş dokuz lira. Organizer şeffaf sepet doksan dokuz lira. Bardaklı başucu sürahisi yüz dokuz lira. Tek fiyat fırça çeşitleri yirmi yedi buçuk lira. Kapaklı kutu on yedi litre yüz yirmi dokuz lira, çok amaçlı kullanabiliriz. Mandal çeşitleri yirmili otuz üç buçuk lira. Altılı renkli çocuk askı seti otuz dokuz lira. Çocuk aparatlı klozet kapağı iki yıl garantili iki yüz doksan dokuz lira. Deri desenli sepetin iki nokta dokuz litresi arkadaşlar kırk beş lira. Saplı dikdörtgen sepet elli beş lira. Çocuk çatal kaşık seti geliyor. Porselen sap ve paslanmaz çelik ürünler yüz on dokuz lira. Tritan matara yedi yüz otuz milim yüz dokuz lira. Silikon alıştırma bardağı kırk dokuz lira. Uzun mama kaşığı ikili saklama kutusu da içerisinde yüz dokuz lira. Cam rende otuz dokuz lira. Cam sağlık arkadaşlar bu şekilde bebekler için ideal bir ürün. Biberon fırçası on yedi buçuk lira. Bebek alıştırma klozeti dört yüz kırk dokuz lira. Silikon mama kaşığı gıda sınıfı yüzde yüzdür yüz dokuz lira. Silikon diş kaşıyıcısı doksan dokuz lira. Silikon mama önlüğü leke tutmuyor ve kolaylıkla temizleniyor iki yüz kırk dokuz lira.
Yine silikon bölmeli mama tabağı dört yüz doksan dokuz lira. Bebek küvet filesi kırk dokuz buçuk lira. Katlanabilir çamaşır selesi otuz sekiz litre iki yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir bebek küveti ise beş yüz on dokuz lira. Katlanabilir maşrapa altmış dokuz lira. Bu şekilde set elde edebiliriz. Katlanabilir su kovası on iki litre yüz seksen dokuz lira. Porselen kahve fincan takımı çeşitleri arkadaşlar. Çok güzel desenleri var. yüz doksan dokuz lira. Düz dikişsiz bone çift katlı kırk dört buçuk lira. Fırfırlı dikişsiz bone ise elli dokuz lira. Yazmalar yüze yüz santim, yeşil elma kokulu yetmiş dokuz lira. Flamlı eşarp yüze yüz santim yetmiş dokuz lira. Penye şal yetmişe yüz yetmiş santim yüzde yüz viskondur yetmiş dokuz lira. Yazma ipliğinin yüz gramı kırk dört buçuk lira. Yazma ipliğinin yirmi gramı ise on iki buçuk lira. İğneye iplik geçirme aparatı otuz beş lira, kullanışlı bir ürün. Madame Koton yumaklar farklı renklerde ikili yüz dokuz lira. Dora yumak yetmiş dokuz lira üçlü. Vakumlu hurç geliyor üçlü set halinde. Bir tanesi elli beşe doksan, orta boyu seksene yüz santim, büyük boyu ise doksana yüz yirmi santim, yüz on dokuz lira. Çantalı vakumlu hurç larçı seksen dokuz lira. Çantalı hurcun X larçı ise doksan dokuz lira. X X larçı yüz dokuz lira. Deluxe'den midi kutu yüz dokuz lira. Mini kutu on sekiz, otuz ve on beş santim çapında seksen dokuz lira. Large hurç ise altmış dokuz lira. yirmi beşe otuz otuz santim hurçlar yüz otuz dokuz lira. yirmi beşe otuz otuz santim kutular ise yüz otuz dokuz lira. Bebek alt açma organizeri otuz sekize yirmi iki santim çok bölmeli yüz on dokuz lira. Bebek dolgulu kırlentler yüzde yüz pamuk kumaş kırka kırk santim elli dokuz lira. Bebek yastık kılıfı ikili otuz beşe kırk beş santim elli dokuz lira. Keçi anne bebek çantası takıp çıkarılabilen aparatlarla bir büyük iki küçük toplam üç ana bölmesi mevcuttur yetmiş beş lira. Bebek alezi altmış yüz yirmi artı yirmi santimi doksan dokuz lira. Penye bebek lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün doksan dokuz lira. Bebek nevresim seti nevresim yüzde yüz elli santim. Yastık kılıfı otuza kırk beş santim bir adet içerisinde iki yüz yirmi dokuz lira. Meyve süzgeci hassaslaşan ve hararet yapan diş etlerinin yardımcı oluyor arkadaşlar rahatlamasına altmış iki buçuk lira. Sulu diş kaşıyıcı diş çıkartırken diş etine masaj yaparak rahatlamasını sağlıyor elli dokuz lira. Akıtmaz kuplu bardak damlatma ve akıtma yapmıyor yüz dokuz lira. Pipetli bardak üç yüz mililitre yüz otuz dokuz lira. Emzik kutusu kırk iki buçuk lira. Mini cam alıştırma bardağı, bardak başlığı ve biberon başlığı iki fonksiyonludur elli dokuz buçuk lira. Cam biberon seti yüz elli dokuz lira.
Tekli bebek badileri kısa kollu ve askılı seçenekleri var. üç, altı, dokuz ve on iki aylar için yetmiş dokuz lira. Baskılı bebek badisi altı ve dokuz aylar için seksen bir buçuk lira. Bebek mama önlüğü altmış dokuz lira ikili şekilde. Doğal ahşap bebek tarak seti yüz kırk dokuz lira. Bebek köşe koruyucusu keskin köşeler için oldukça ideal altmış dokuz lira. Biberon kurutucular kırk dokuz lira. Aktivite minderi, çocuklar bunu çok sevecek, üç yüz on dokuz lira. Ortodontik silikon emzik gece ve gündüz yüz yirmi dokuz lira ikili şekilde. Gece gündüz biberonu karanlıkta parlıyor ve gece kolaylıkla bulmamızı sağlıyor yüz kırk dokuz lira. Bebek kangurusu üç farklı kullanım özelliği vardır. Minimum dört kilo, maksimum on iki kiloya kadar taşıyor üç yüz kırk dokuz lira. Anne bebek çantası bir adet ana bölmesi var altı yüz kırk dokuz lira. üç noktalı emniyet kemeri var. Elyaf dolgulu oturma kılıfıyla ana kucağı sekiz yüz kırk dokuz lira. Çek bırak eğlenceli otobüs altmış dokuz lira. Oyuncak sevimli basmalı hayvanlar altmış dokuz lira. Çocuklar için bu hafta çok güzel ürünler var arkadaşlar. Parmak kukla beşli elli dokuz lira. Oyuncak ilk araban farklı çeşitlerde doksan dokuz lira. Bebek tenis raketi müzikli, sesli ve ışıklı bir ürün iki yüz doksan dokuz lira. Yumurta eşleştirme oyunu on iki parçadan oluşuyor yüz dokuz lira. Oyuncak ilk televizyonun görsel duyuları oldukça geliştiriyor dört yüz doksan dokuz lira. Mama sandalye oyuncağı direksiyonlu, sesli, ışıklı ve müziklidir. Pil de içerisindedir beş yüz doksan dokuz lira. Baby çek çek köpek ip ile çekildiğinde hareket ediyor, eğlendiriyor ve ses çıkartıyor beş yüz doksan dokuz lira. Sevimli ördek eğlenceli halkalar ve yuvarlanma kulesi yüz dokuz lira. Oyuncak bultak küpler altı parçadan oluşuyor seksen dokuz lira. Bebeğime ilk yüz soru adlı kitap arkadaşlar seksen dokuz lira. Bebeğin ilk zeka kartları seksen dokuz lira. Çocuk odası kitaplık sekiz yüz yetmiş beş lira. Çırt çırtlı etkinlik kitabı iki ve dört yaş için uygun iki yüz otuz dokuz lira. Sesli İngilizce ve kelime öğretiyor arkadaşlar. yüz on iki tane kartı var. iki yüz yirmi dört de kelimesi var. iki yüz yetmiş dokuz lira. Hikaye kitapları otuz dokuz lira. Çocuk odası duvar sticker seti ise yüz dokuz lira. Aktiviteli ilk arabam dört yüz kırk dokuz lira. Eğitici aktivite masası dört yüz doksan dokuz lira. Oyuncak Montessori kirpi bir adet ahşap kirpisi var yirmi adette renkli pimleri var yüz altmış dokuz lira. Bebek fotoğraf albümü yetmiş dokuz lira. Oyuncak hava araçları doksan dokuz lira. Ahşap bultak yapbozlar sekiz parçası kırk dokuz lira. Koordinasyon oyunu ise iki yüz kırk dokuz lira. Takçaklar yüz yirmi dokuz lira. Renkli geometrik şekiller eğitici bir oyun yüz elli dokuz lira. Akıllı şekiller yüz altmış dokuz lira. üç D yapboz geometrik şekiller ise yüz elli dokuz lira. Çocuk kaskı iki yüz kırk dokuz lira. Bisiklet ürünleri geliyor.
Dizlik dirseklik koruyucu seti yüz dokuz lira. Çocuk bisikleti sepeti yüz kırk dokuz lira. Çocuk bisiklet kornası doksan dokuz lira. Bisiklet zili ise yetmiş dokuz lira. Çocuk bisikletleri için çok güzel püsküller ikili doksan dokuz lira. Bisiklet tekerlek ışığı kırk dokuz lira. on altı jant pembe renkli çocuk bisikleti iki bin dokuz yüz doksan lira. Mavisi de var arkadaşlar. yirmi jantlı çocuk bisikleti ise üç bin iki yüz elli lira mavi ve pembe renklerde. Deterjan hazneli spreyli cam sil ise yüz dokuz lira. Klozet taburesi de yüz kırk dokuz lira. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalmak için zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.